Dostlar, dostlar salam. Salamlar. İnsanlarla bir yerdə. <laughs> dostlar, indi mənə baxın. Dostlar, indi biz elə mahnı oxuyacağam. Baxın mənə. Dostlar, bu mahnını görmək istəyirsinizsə <laughs> diqqətlicə mənə baxın. Dostlar, bizə abunə olun. Təqib etməyi TikTok-dan unutmayın siz. Like bu videoya 100 min like gelsin. 100 min like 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 gelsin. Yapıştırın. Yapıştırın. Okay. Dostlar burnumu kırdım Dost biraz. Bence <laughs> de. Dostlar bu videoya like atmak çok bir çetin şey değil. Bir tane tık diyorsunuz <laughs> bitir. Ve bir yumruk atırsınız telefona. Sınır telefon. Dostlar. Mənim TikTok hesabım ya bu tərəfdən ya da ki bu tərəfdən çıxa bilər. Mənim TikTok hesabı da takip edə bilərsiniz. Dostlar, videolarda çəklə məndən mən varam deyə üzülməyin, çünki Amirin ən yaxın dostu mənəm. Dostlar, dostlar 5 dəqiqəyə yəni bir dəqiqə video ediyandırub gəlirik. Sağ olun, görüşən qədər. Sağ ol, sağ ol ağam, tezliklə gələcəyəm. Dostlar ninja tarzı gitti. Ninja gitti bana. Bir adam bizi takip ediyor. Dostlar çok korkuyoruz şimdi. Ninja gitti bana. Kimse bizi takip ediyor. Maskası da var. Bir tane kara şeydi maskası. İnanın oh, orada da, orada. Dostlar, Ay, kaç, dostlar, dostlar, kaç. Orada mafyası okşuyor biraz. Orada mafyası asla okşuyor. Hiç bir daha, bir daha. Bir daha, bir daha. Hamsı da, havuz korudu da. Hamsi Yapsan. dostlar, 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 da dostlar, kaçın, kaç, dostlar. gelin kaç, dostlar, oh, şimdi dostlar. bir video görüşmek üzere, dostlar Gözüm. evi, dostlar evi çatan da sizi çağıracak, <laughs> dostlar, dostlar evi gelip çattık, dostlar <laughs> o bizim arkamızda da, hala da bizi aktarır, dostlar, dostlar, indi, indi kameramanda da, indi gidin, dostlar, dostlar hiç kimi görünmeliyiz, Dostlar burada gizlen hele. Ben de, de burada Bir gizlen Mali. Ben burada kim ah. Özcan. Özcan evet. bizi arkamızda dur. Evet. Salam. Biz ben aşağıdan şahadan çıktım. Yücat. Dostlar gelir. Dostlar gelir. Dostlar. Arkamızda da. Böyle. Dostlar bu videoyu diyendirirken. Ondan kurtulan da videoyu başlayalım. Dostlar, Dostlar. Dostlar arkamızda da. Dostlar gizlenmişik. Dostlar <laughs> Sənsə ki zəmliyə. Səksən məliyə. Dostlar. Dostlar, ötən də burada video çəkir. Ara burada bir də adam var. Sən TikTok çəkirsən, nə çəkəsən? Dostlar. Görəsən, ötərəfdə bir də adam var. Dostlar, gələcək. O gələcək. Qaç, qaç, qaç. Gəlir, gəlir arxamdan. Ah! Ah! Kamera sökmə. Ah! Dostlar, özümüz için bir karanlık bir yer dosa taptık. <laughs> dostlar, korkuldu da. Çok korkuldu. Çok korkuldu dostlar. Dostlar, karan, karan, kimi bir şeydi. Dostlar, <gülüyor> dostlar, dostlar. Dostlar, gelin. Dostlar, kapının arkasında gizlendik. Ben <laughs> <Sanki açıra. gülüyor> Ne oldu? <laughs> Bir ya de sen yardıma geleceğim. Dostlar. <laughs> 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 Özcan bırak da video çekme Özcan. Kardeşim. Nasıl <laughs> Nicat'ı gizlice operasyonuna gidireyim. O orada değil. Ve gizlice onu gidireyim. Kurtarmak ağa. da ses çıkartmayayım. İndi bilmesin gelirim. Aa sen ha. O karışın ay bay. Gel. Geldi. Sen. Sen lanet lan doğ diye sen. Ne lanet lan doğ. Dostlar çok korku la. Soğuk. Ona kurso Video başlatacağıq. Dostlar, video başlattıq. Dostlar, indi qapının arxasında yax. Baxın görə orada da. Dostlar, çox qorxuldu. Bura qapının arxasında da, dostlar. Dostlar, dostlar orada adam var. Bir də adam var orada. Dostlar, çox orada. Ay, o sürül. Dostlar, ocu. Sizcə bu mənim düşündüğumdur? Testlədir. Dostlar, məncə bu qatil palıva çəkinmiş şeydir. Dostlar, bu qapqara dəlində bıçağı var. Dostlar, çox qorxulur. Sə məncə bu orqanma. Nereye gidiyor dostlar? Necati. Bir, iki, üç diyenler Bir, Bir, iki, iki üç. üç. Kaçın, arkamızda derler. Kaçın, arkamızda derler. Dostlar, şimdi yanımda Seycan var. Sizin çok korkulu bir şey oldu. Youtube'a koysun. Sizin çok korkulu bir şey oldu. <laughs> Dostlar gel kal çıkır. <laughs> Dostlar kurtulduk. Dostlar kurtulduk. Dostlar bir sığınak kimi yerlemişti <laughs> biz. Evvelden böyle bir şey başımıza gelse el yerliydi ya. Dostlar kurtulduk. Nice kamera bana. Dostlar 10 saniyeye gidip geldim. Dostlar, Güzel, dostlar yapalım. gidip gidip bak, bak geldim burada Dostlar altı tane de. altı tane. Dostlar biri gelir. Dostlar biri ay, gelir. Vermen, ay, vermen, biri kalır. gelir. Hadi gizlet ha. Ah. Gizlet gizlet. Or, İlyas yarar diye O şey yok idi. Cinli İlyas. Dostlar o gelir. Dostlar gizlemeliyiz. Kal duruyor, kal. Başlat, Dostlar, biz eve geldi. Sabah bu videoya devam edeceğiz. Sağ olun. Görüşmek üzere. Görüşmek üzere. Sağ ol.